Merhaba sevgili gençler, Rehber Öğretmen'im YouTube kanalına hoş geldiniz. 2022 YKS sonuçları açıklandı. Şimdi heyecanla tercih dönemini bekliyoruz. Bugün yani 19 Temmuz tarihinde ÖSYM tarafından bir duyuru yapıldı. Ön bilgi amaçlı bir tercih kılavuzu yayınlandı. Daha sonra bir kılavuz daha yayınlanacak. Bu hafta içerisinde yayınlanmasını bekliyorum. Bu ön bilgi amaçlı paylaşılan kılavuzu inceledim ve içinde yeni açılan eczacılık fakülteleri var. Onları sizinle paylaşacağım. Öncelikle duyuruyu göstereyim arkadaşlar. Bakın ÖSYM'nin kendi sitesinde 2022 YKS Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları Kılavuzu 19-26 Temmuz 2022 tarihleri arasında ÖSYM'nin internet adresinde yayınlanacaktır. Şurada bir kılavuz var. Bunu tıkladım arkadaşlar. Kılavuzun ilk sayfasında kırmızı yazıyla özellikle belirtilmiş, söylenmiş ki bu kılavuz adaylara ön bilgi vermek amacıyla yayınlanmıştır. Bu nedenle adayların tercihlerini yapmadan önce tercih süresinde ÖSYM'nin internet adresinden yeniden yayınlanacak kılavuzu dikkatle incelemeleri, ÖSYM'den yapılan duyuruları takip etmeleri gerekmektedir. Bu demektir ki bir kılavuz daha yayınlanacak. Bu kılavuz da ön bilgi amaçlı yayınlanmış. Bu kılavuzun içerisindeki eczacılık fakültelerini sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Asıl kılavuz yayınlandığı zaman eğer yeni açılan bir eczacılık fakültesi, diş hekimliği, tıp ya da diğer bölümler varsa onu da kanalımda paylaşacağım. Onlardan haberdar olmak için muhakkak kanala abone olun diyorum. Birinci sırada arkadaşlar Düzce Üniversitesi var. Bakın Düzce Üniversitesi'nde Eczacılık Fakültesi açılmış ve öğrenci alacak. 40 kişi alacakmış arkadaşlar. Bakın 2021'e ait puanı yok. Buradan anlayabilirsiniz ki bölüm yeni açılmış. İkinci sırada arkadaşlar Harran Üniversitesi var. Şanlıurfa. Bakın yine Eczacılık Fakültesi puanı yok. 40 kişi alacakmış. Üçüncü sırada da İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa var. Bakın onun da puanı yok. İngilizce eğitim verecekmiş. 3 yerde var arkadaşlar. Tekrar o üniversiteleri burada sizinle paylaşıyorum. Devlet üniversiteleri bunlar. Açılan yerler Düzce Üniversitesi, Harran Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa. İstanbul Üniversitesi'ndeki eczacılık bölümü eğitimi İngilizce olacakmış ve kontenjanları her üç üniversitenin de 40 kişi. Yeni açılan farklı bir üniversite, farklı bir bölüm olursa bunu da asıl kılavuz yayınlandıktan sonra tekrar paylaşacağım. En güzel üniversiteler sizlerin olsun diyorum. Hoşça